Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, bugün Fatma ablanın, şakayıkçı Fatma ablanın evine geldik. Sağ olsun beni çağırdı. Gülay Hanım gelmeyeceğim, çiçekleri solmadan gel bir videosunu daha çek diye. Allah razı olsun. Hem de her gelmeye ellerine sağlık. Bana bir kısır yapıyor. Yine kısırlığı hazırlamış.
Ayıp ediyor.
Çiçek videosundan sonra nasip olursa kısırımızı da yiyeceğiz.
Tabii.
Ellerine, emeğine sağlık. Rabbim bin bin bereket versin inşallah.
Amin.
Evine, mutfağına huzur versin.
Amin.
Evet, böyle güzel güzel Fatma ablacığım, ellerine sağlık. Bakın arkadaşlar. Bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ diye bir şey var. Bakın eli böyle sürekli içinde ki bu çiçekler böyle güzel oluyor. Bak hemen boncuk otu çıkmış, ot çıkmış içinde. Ya sarı yapraklarını alıyor, uğraşıyor. Diyor ki ben bunlar böyle terapi oluyor. Ben diyor bunlarla uğraşıyorum. Çiçeklerle teselli oluyorum diyor.
Abo bunlar benim her şeyim, her şeyim.
<laughs> Şöyle Fatma ablacığım, istersen senden bir şey de alalım. Toprak yapısını. Hangi toprağa karıştırıyorsun? Nasıl toprak ediyorsun bunlara? Nasıl ekiyorsun?
Şey, Gülay Hanım, çam toprağı, zibil, yanmış zibil.
Dikiyorsun? Heh. Yani gübre. Hı.
He, bir de normal toprak.
Bahçe toprağı.
He.
Bahçe toprağı, çam, orman toprağı.
Aynen.
Bir de gübre.
Evet.
Yanmış gübre arkadaşlar.
Aynen.
Vallahi böyle değmeyin keyfine ondan sonra çiçeklerin.
He.
Hem de bu pembe şakayıkların ben farkına vardım. Beyaz olsun, pembe olsun Fatma abla. Büyük saksıyı böyle daha çok seviyorlar sanki.
Çünkü kancaları gittikçe şeyi verimi güzel oluyor.
Hı. Bir de fazla hemen su ihtiyacı olmuyor. Bunlar çok suyu seviyor ya.
Çok çok istiyor.
Bu büyük saksılar da su tuttuğu için diyorum ben bunlar da daha güzel oluyor.
He. Suyu çok istiyor.
Evet.
He.
Bakın her ne kadar böyle solmaya yakın olsalar da arkadaşlar çok güzel olmuşlar.
He he.
Çok harika olmuşlar. Ellerine emeğine sağlık. Şey diyor Fatma ablacığım, bunlar biderlik diyor ya, tohumluk arkadaşlar bunlar.
He.
Tohumluk. Böyle bol bol çiçek açıyor. Bakar mısınız şu güzelliklere ya Rabbim. Rabbim ne kadar güzellikler veriyor Rabbim. Harika güzellikler yaratmış bizler için. Maşallah sübhanallah diyelim. Ve şöyle de Fatma ablanın şakayıkları bu yılki belki de son videomuz olabilir, şakayık videosu.
He. Çünkü yozuyor kalan.
Artık bitiyor bundan sonra.
Hı hı.
Bakın. Şu güzelliğe bakın. Ay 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 ay. Buraya da takıldım.
Hı hı.
<laughs> Ay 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 maşallah maşallah.
He.
Nasıl güzelsin sen böyle. Ellerine sağlık. Bakın arkadaşlar sürekli otunu çöpünü topluyor.
He, yok yok sevmem ben o çöplü de işte bu sene bu pembelere bakamadım.
O pembeler susuzluktan tabii. Yaz aylarında kış aylarında bile bayağı susuzluk çektiler bu sene.
He, susuzluktan bazı su çıkmadı. He, bayağı zor sundum. Şimdi düzeldi ama şimdi bunlar gitti.
Evet olsun bakalım. Rizonu bir şey olmasın inşallah.
He, inşallah rizonlu bir şeyler yaparım.
Sanki yağmur mu atıyor Fatma abla?
He he atıyor.
<laughs> Bugün eve gidebilir miyiz ki yağmurdan? <laughs>
Giden giden o yaz günü yağmuru. Giderim.
Evet, çok güzel olmuş burada beyazlar gül gibi. Benim beyazlarım da açtı ama bu sene cansız açtı Fatma abla şey ya.
He baksana maşallah beyazlarım güzel oldu.
Ben Afyon'a gidince kurumuşlar ya, tekrardan yeşerince biraz cansız oldular.
Hı hı. He.
Ben de diyorum ki yeter ki rizonuna bir şey olmasın.
Aynen aynen yeni sene daha iyi olur.
Seneye nasip olursa büyük bir şeye dikmek istiyorum ben de.
İnşallah he. Büyüyerdik. Bak nasıl oldu.
He. Evet, bunlar çok güzel oldular. Hepsi pembiş pembiş böyle gül gibi.
He.
Bunlar da böyle çok diktiğimiz zaman güzel oluyor bu pembelerde.
He he.
Böyle çoklu daha güzel gözüküyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Bir tane mesela alıyor dikiyor ki biraz cansız oluyor.
Hı hı.
Bir tane çiçek çok gösterişli olmuyor ama böyle çok dikersek daha gösterişli oluyor bunlar böyle.
Aynen.
Sadece bir kök bir tomurcuk yapmıyor. Birkaç da fazla şey yapıyor. Mesela bir kökten 5-6 tane daha fazla, belki de 10 tane tomurcuk oluyor.
Giden sene döktü müdü 7 tane sarımsak çıktıydı.
Maşallah. Bakın kocaman saksısı. Şöyle bakın.
He.
Kocaman bir saksıda. Bunlar da beyazları. Bakın buraya da biber tohumları ekmiş. Biber tohumları da çıkmaya başlamış, biber fideleri.
He he. Maşallah.
Şurada nergizler varmış. Zıp çıktı varmış arkadaşlar. Nergizler de çiçeğini tabii soldu, bitirdi artık. Ha, maşallah. Ay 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 ay. Bakın büyük saksıda bence güzel oluyor diyorum ya.
He he. Kendiliğinden çıkmış bu toprakta karışık helerde.
Toprakta kalmış çıkmış.
He.
Çok güzel.
O da şuna baksana sen. Aynı bildiğin gül gül.
Maşallah. Evet, şöyle daha yakından çekeyim. Fatma abla, palyaço tohumlarını bu sene araya verme.
Yok o işte yozdu.
Aha, minik minik.
Gidip gelip bakayım da ta yetmemiş.
He. Benimki açmadı bu sene.
He yetmemiş. Yo beni açtı.
Zaten bir kök mü kalık? Bir kök kalık. Şöyle bir kök.
He.
O da çiçek açmadı.
Hı hı.
Nasip olursa senden alayım bunlardan.
He sökeyim de şey derim.
Hı hı. Ben sökmeyi unutmuşum. İhmal ettim aslında.
He.
Benden oldu birazcık da.
Bu nasıl olacak ola? Açacak.
Bu şey.
Bordo.
Bordo işte.
Hı.
Bunu nereden aldıysam. He, yeni diktim bunu.
Almışsın bir yerden. Hı hı.
Ama nereden aldığımı hatırlamıyorum vallahi.
Küpellerin bak geçen geldiğimizde daha şeydi.
Kız yandılar yandılar.
Küçüktü.
He Gülay Hanım yandılar.
Güzel olmuş ama yine de toparlanmışlar.
Baksana şu da pembelerde.
Hı.
Şey.
Evet.
He. Şunu sen verdiydin köklü.
Hı hı.
Ondan sonra ta açmadı. Nasıl renk?
Benim verdiğim bordoydu. Bu muydu benim verdiğim sana?
Bordo. He bu. Tenekeye diktim çünkü.
Ha, bordoydu. Aha şöyle.
Yok. Ondan değil.
Bu renk benim verdiğim sana.
He onu kardeşimin komşusu verdiydi.
Ha, benim sana verdiğim de bu renk.
He.
Hı hı.
Olsun. Şu beyaza baksana nasıl açtı.
Beyaz maşallah.
Maşallah.
Ya benimkiler bu sene sardunyalarım çok güzel değil. Yazın çok kötü olmuşlar.
He he.
Bak soğuk vurmuş kalonşoların kendine gelmeye başlamış.
İşte şey baksana.
Hmm.
Bunlar hep giden şeyden kaldı işte. Bazılarını yeni diktim.
Hı hı.
Ondan sonra.
Bu da tilki kuyruğu diyorlar.
He he kedi kuyruğu.
Tilki kuyruğu diyorlar. Bir yanında şey karides çiçeği diyorlar.
He he he. Ona
Fatma abla yapraklar sarılacak olmuş.
he kız ama tadı nasıl oluyor ben bilmiyorum.
Dut yaprağı. Ben alayım mı bundan birkaç yaprak?
Ya. Ay, ay ne demek kız?
Hı hı. <laughs> Toplayak.
Tabii ki toplayayım mı ben sana?
Bir poşet var mı? Poşeti alırsaydık keşke. Arkadaşlar dut yaprağı sarması o kadar güzel olur ki. Ben aslında sarma da canım istiyor. Akşam da Zübeyde dedim ki, Zübeyde dedim sarma canım istiyor dedim. Biraz yaprak ıslatayım da şey dedim, kuru dolma, kuru biber dolması, patlıcan dolması bir gün yapayım diyordum.
Allah.
Bugün de evde durmayacak olunca yapmadım.
Allah. He.
Sana gelecek olunca.
Allah öldürmezse Gülay Hanım Meral'a öyle dedim.
Hı.
Meral dedim bak dedim şakaya getirdim biliyor musun? İstesen de istemesen de dedim. Bak sonbaharda dedim. He. Tamam.
İnşallah. Bizim Afyon'a da çok güzel kuruyor.
Allah izin verirse istiyorum bu sene gidip buna.
He.
Orada çok güzel kuruyor ya.
İnşallah inşallah nasip olursa. Hı hı. Çok güzel ama. Ben her zaman üzüm yaprağıyla karışık sarıyordum bunu.
He.
Şifa niyetine eskiden beri benim çocukluğumdan beri babaannemgil, annemgil yaparlardı.
He.
Şifa niyetine derler, dut yaprağı da karıştırırlardı içine. Sonra dut yaprağının şifalarını araştırdım ki şeyden, sütten 10 kat daha fazlaymış kalsiyum yüksekliği. Bak vücudun ateşini düşürüyor.
Bunu kız
Kanındaki enfeksiyona iyi geliyor.
benim işte kalsiyuma ihtiyacım var.
Kalsiyum ihtiyacı işte. Aha bundan dut kaynat çayını yap iç.
Abo.
Sarmasını yap ye Fatma abla.
Yapayım yapayım.
Hı hı.
Düşünüyordum bir sarma yap.
Hatta böyle kurut nanenin içine karıştır. Tüm yemeklere karıştır.
Ciddi.
Hı hı. Nane gibi. Nanenin içine karıştır. Hiçbir şey olmaz. Annem öyle yapıyor.
Allah Allah.
Naneyi böyle nane gibi bunu yıkıyor, kurutuyor tertemiz. Aha şimdi yağmurlu hava tertemiz.
Bunu üfeleyek nane gibi.
Kurutup nane gibi elekten geçiriyor. Nanenin içine karıştırıyor. Her yemeğime atayım kullanayım diye.
Vallahi. Vallahi doğru söylüyor.
Hı hı.
Evet, burada kasım patıları çok güzel olmuş. Şurada da hatta Fatma ablanın böyle kısırlık yeşil soğanları. Evinin böyle bir köşesinde mutlaka oluyor. Marulu, yeşil soğanı. Böyle. Hatta şurada küpelileri o kadar güzel olmuş ki küpelileri maşallah. Bakın burayı gübre ıslatıyor. Gübre şerbeti diyor biz arkadaşlar. Böyle sulandırıp çiçeklerine veriyor. Bakın maşallah ne kadar güzel, tazecik böyle. Tazecik tazelemiş. Bakın şuna. Çok güzel olmuş. Senin torunlar herhalde babaanne diyor, çağırıyorlar.
Tamam.
Babaanneniz yukarıda oğlum.
Geliyor mu Emir? Ne diyor?
Bakın burada kalonşoları, hatta şurada gülleri var arkadaşlar. Böyle. Aşağıdan da çekeriz herhalde ama şöyle yakınlaştırsam mı ki? Bakın. Çok güzel güller de olmuş. Evet. Şöyle gelelim.
O şey yeni diktim ha.
Çilli begonya yeni dikmiş.
Kurudu kız. Ondan vardı.
He.
Onu da birisinden aldım da.
Burada cam güzeli. Katlı cam güzeli. Burada yılbaşı çiçeği. Bakın katlı cam güzeli beyaz. Yılbaşı çiçekleri. Kalonşolar. Hatta şurada kiraz begonya.
He, onları yeni diktim işte.
Şunlar begonyalar. Katlı begonyalar arkadaşlar. Burada küpeli çiçeği yine. Burada da kalonşo manginisi. Şurada nergizi var. Açmış ama şeylere geri döneceğiz. Şu çiçeklere geri döneceğiz ama arkadaşlar bakın. Nergizleri. Sonra geç kalan nergizler böyle açmışlar. Ne güzel. Şöyle göstereyim.
He, o çok güzel oldu.
Orada da gelin damatların var.
Gel gel. Çiçeğine bak çiçeğine.
Oh maşallah.
He.
Maşallah sübhanallah.
He.
Bunlar böyle dip kısımlarında yumrular oluyor. Fatma abla böyle onları koruyor kış aylarında.
He. He, bunu böyle.
Yazında yaylalara götürüyor. Bizim Osmaniye'de olmaz yoksa bu sıcaktan dolayı.
He. Böyle muşambeyle burada sakladım onları.
Gelin damat.
He.
Tam bir çiçek hastası Fatma abla.
Vallahi ne yapayım bacım?
<laughs> Böyle diyor.
Ne yapayım? Çok seviyorum.
Bakın.
Çok seviyorum.
Üzüm yaprakları da böyle çok güzel oldu.
He.
Böyle artık bizim Osmaniye'de yaz geldi diyelim.
Ama küçük yani yaprakları küçük.
Bu sene budanması güzel olmamış mı sanki?
He, kendi bu diyor. O da tam bu diyemiyor.
Evet.
5 kuruş.
Bakın şöyle yapraklardan.
5 kuruş birine vereyim de.
Bunun dudu da çok güzel oluyor değil mi? Dut.
Ay bunun dudunu bir yiyeyim bir yiyeyim. Diktim işte şuraya. Ha, yaylaya götürüp dikeceğim mi?
Yaylaya götüreceğim. Ay şebbon da çok güzel abi. Annemin bu şebbosundan çok bahçesinde.
He şey ablam getiriydi onu giden sene.
Kışa dayanıklı bu ha.
He Hasan Beyli'den onu.
Yaylalarda da olur. Annemin orada kar yağıyor, hiçbir şey yapmıyor. Yıllarca duruyor.
He şey buradaydı işte kışın yani.
Hı hı.
Şey olmadı.
Evet. Şuradaki şu güzelliklere. Bak palyaço çiçeğin burada bir tane açmış kalmış Fatma abla.
He.
<laughs>
O şeyden çıkma biliyor musun? Toprağa karışık.
Ha, toprakta kalmış.
Ben dikmedim onu. He.
Ha. Şurada kış ortancası arkadaşlar bu.
He. Onu sen mi verdin ne ettiydin herhalde?
Yok, bende yok. Başkasından almışsındır.
Öyle.
Ay bak uyku yoncası diyorlar buna.
He.
Uyku çiçeği arkadaşlar.
Onu Meral getirdiydi. Şunu da Hatice verdi ondan sonra.
Ha, bu da sarısı.
He sarısı.
Hı.
Moru da evin orada var benim.
He, mor yonca.
Hmm.
Evet, şuradaki çiçeklere gidelim. Burada videomuzu bitirelim. Aşağıdaki balkondaki çiçekleri tekrar bir daha çekelim.
He. Tamam.
Nasip olursa inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle şu güzellikleri sizlere tekrar göstereyim.
Evet.
Ay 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 ay. Çok güzel, çok güzel maşallah. Evet, kanalımıza ücretsiz olaraktan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Bugün böyle şakayıklara geldik Fatma ablanın. İnşallah siz de severek izlediniz arkadaşlar. Güzel bir terapi olmuştur sizlere de. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda inşallah görüşelim ama helpi hediyemizi unutmayın arkadaşlar. Evet, helpi hediyelerimizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.